Hadi dönün. Otur Ayaz, otur Ayaz, otur. Ayaz yandı. Şimdi Ayaz şimdi mızıkçılık yaptığı için tekrar baştan başlayacağız. Hadi çabuk. Hadi bakalım, müzik başlıyor bak. Ayaz sen de kalk şimdi. Hadi dönün. Efe yandın. Şimdi Efe yandı. Efe şimdi sen çekil, gel yanıma. Gel yanıma şimdi.
Şimdi tek sandalye.
Evet, şimdi tek sandalye kalsın. Ayaz kalk şimdi sen de. Kalk bakalım Ayaz. Şimdi müzik başlayacak, tamam mı? Tekrardan döneceksiniz, tamam mı?
Ama çok terledim.
Evet. Ama bu öyle oynanıyor Ayaz Aslan. Bu oyun öyle oynanıyor. Hadi müzik başladı. Ayaz hadi. Aa, Ege yandı. Kazanan Ayaz oldu. Ayaz Aslan, alkışla kendini. Aferin.
Benim oyuma gel.
Nasıl, beğendiniz mi? Bu oyun güzel miydi?
Çok güzeldi.
Değil mi? Bence de çok güzeldi bu oyun. Hadi hep beraber dans edin şimdi.